Selamünaleyküm arkadaşlar. GM Opel Garage'dan herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda sizlere Aveo aracımızın ne şikayetle geldiğini anlatacağız. Bize araba motor ikaz lambası yanıyor, ESP lambası yanıyor, araba tekliyor şikayetiyle geldi. Aslında bize buji değiştirmek için geldiler. Yeni buji almışlar. Yeni buji değiştirmek için geldiler. Bakalım araçta neler çıkmış. Biz GM Opel Garaj olarak test cihazımızı bağladık. Hemen şuradan gösterelim. Aracımızın ESP lambası yanıyor, motor ikaz lambası yanıp yanıp sönüyor. Araçta test cihazımızda motor teklemesi tespit edildi. Hemen şöyle odaklayalım. Evet. Motor teklemesi tespit edildi şikayetiyle geldi. Enes, arabanın içine geç. Arkadaşlar şunları da gösterelim, eski bujileri. Abi seyyara verir misin? Evet arkadaşlar, eski bujilerimiz bu şekilde. Abi tutar mısın? Evet. Yakmamış. Diğer şunları tutar mısın? Hemen şunları da gösterelim. Evet arkadaşlar, yakmamış. İki tane buji yakmış, iki tane buji çalışmamış arkadaşlar. Bunda da yağlama ve benzinleme yapmış. Biz bunlara yeni buji taktık ama arabanın şikayeti bundan olmadığını tahmin ediyorduk. Abi tutar mısın kamerayı? Biz hemen ölçümlerimiz sonucu. Bir de şu var arkadaşlar, şunu söylemek istiyorum. Astra J, Cruze, Aveo benzinli araçlarımızda ESP lambası yanıyor, motor ikaz lambası yanıp yanıp sönüyor şikayetiyle ilgili haliyle sosyal medyada birçok söylemler var. İşte buji değiştirin gider, bobin değiştirin gider, tesisata bakın gider, motor beyni değiştirin gider. Arkadaşlar bunlar sadece çok çok bunları söyleyenlerden de özür diliyorum. Bunlar sadece bilgi kirliliği, başka hiçbir şey değil. Neden bilgi kirliliği? Şimdi müşterimiz bize geldi. Usta buji değiştirin dedi. Arkadaşlar buji 250 TL. Bobin değiştirin dedi. Adam gitti kendisi sosyal medyadan bakarak bobin aldı. 800 ila 1000 TL arası orijinali. Gitti adamın 2000 lirası. Olmadı. Geldiler motor beyni değiştiler. Bu da bize bir başka bir arkadaştan geliyor. Bununla uğraşmışlar. Motor beyni değiştiler. Eğer motor beyni deneme ücreti Yani bunların programları oluyor. Yaklaşık 500 lira 750 civarı oluyor arkadaşlar. 750 de öyle verdi. Hadi motor beyni almadı. Geri aldı adam diyelim. Adamın 2,5 lirası gitti arkadaşlar. Çöp. Sorun çözülmedi. Biz diyoruz ki bu tip arızalarda lütfen işinin ehli ustalara gidip ölçümler, makineyle testler, veriler, basınçlar, kompresörler bunlara bakılsın ki siz bir kuruş masraf etmeden arabanıza nokta atışı yapılsın. Yani nedir bir kuruş masraf etmeden? Mesela bu müşterimiz bize tavsiye üzerine geldi sağ olsun. Biz burada şimdi bobin mi? Var kardeşim bizde. Deniyoruz. Müşteriye yansıtmıyoruz. Bobin değil. Zaten tespitimiz bunlardan dolayı olmadığını biliyoruz da buradan videodan da size ne yaptığımızı söyleyelim. Buji mi? Buji var kardeşim. Bunları müşteriye yansıtmıyoruz. Hemen motor beyni mi? Var. Programı mı? Var. Bunları hiçbirini müşteriye yansıtmıyoruz. Ta ki nokta atışı yaptığımız yere kadar. Nokta atışı nedir? Hemen buradan gösterelim. Marşlamasın. Kompresör testi alıyoruz arkadaşlar. Bas. Bırak. Ne çıktı abi? Yani 200'lerde falan. 14 barlarda falan. Hemen sıfırlıyoruz. Sıfırladık. Birinci göz 14 bar. Bas. 2. Arkadaşlar görüyor musunuz? 2'de kompresör yok. 4 barlarda falan. 4, 4,5 barlarda falan. Bu 14-15 barlara tekamül etmesi lazım. Alın size teşhis. Bas. Buyurun. 14 barlara geliyor. Arkadaşım kısa kesti marşı. Bu da gayet güzel. Bas. Bırak. Evet arkadaşlar 14. Tekrardan anlamamız için 3 göz 1, 3, 4, 14 bar. Tekrar 2'yi ölçüyorum. Bas. Bırak.
Selamünaleyküm.
Evet. 4 bar. Yani bu 14 barlara gelmesi lazım. Yok arkadaşlar. Bu arabanın silindir kapak contası veya silindir kapağı sökülecek.
Şener. Şener.
Abi videodayım, hemen geliyorum.
He?
Geliyorum abi.
Ha, sensin değil mi?
Evet.
Aşkın aradı değil mi seni?
Tamam geliyorum abi.
Tamam tamam, yok sakin ol. Yok.
Yok yok tamam abi geliyorum.
Tamam, araba ileride de.
Tamam.
İlhami var, İlhami. İlhami'nin orada.
Ama az bir dakika müsaade edersen.
Evet arkadaşlar, bu aracımızda videomuzdaki size belirtmek istediğimiz şey, lütfen bir aracınızın arızası varsa ehli kişilere gidin, tespitlerinizi, teşhislerinizi çok büyük para harcamadan, sosyal medyadaki evet bilgiler faydalı, bilgiler faydasız demiyorum. Sadece burada doğru işlemlerin yapılması çok çok önemli. En azından cebimizden çıkan az para veya çok para, bunları tekamül edersek ve bunları düşünürsek bunlar çok önemli. Yani bunların tespiti çok önemli. Kompresör almamız hemen olayı bize gösterdi arkadaşlar. Bu aracımızın üst kapağı sökülecek. Buradan devam edeceğiz Allah'ın izniyle ve bu araba saat gibi olacak. Hepinize GM Opel Garage'dan saygılar, sevgiler sunuyorum. Allah'a emanet olun. YouTube kanalımızdan değerli abonelerime teşekkür ediyorum. Abone olmayanlara da abone olun rica ediyoruz. Buradan da bilgilerden faydalanın. GM Opel Garage'dan hepinize tekrardan saygılar, sevgiler. Allah'a emanet olun.